Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tencerede harfli pasta yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından birazcık az şeker, 3 adet yumurta, kabartma tozu ve vanilin, 3 kaşık kakao ve 1,5 su bardağı un. Yumurtalarımı kırıyorum. Evet arkadaşlar, yumurtalarımı kırdım. Şimdi 1 su bardağı şekerimi ekliyorum. Bunları iyice beyazlaşana kadar çırpacağız. Evet, şimdi çırpıyorum. Evet arkadaşlar, 3 dakika boyunca çırptım. Şimdi sütümü ve yağımı ekleyeceğim. Evet, 1 su bardağı sütümü ekledim. Şimdi de yağımı ekliyorum. 1 çay bardağı. Ve çırpmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kuru malzemelerimi ekliyorum. Elekten geçirerek eklemeye başlayacağım. İlk önce unumu döküyorum. 1,5 su bardağı unum var. Evet arkadaşlar, unumun yarısını ekliyorum. Şimdi kakaomu ekliyorum. 3 yemek kaşığı. Evet, şimdi kabartma tozumu ve vanilini ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları eliyorum.
Güzelce karıştırdım. Şimdi kalan unumun üzerine ekliyorum.
Şimdi kekimizin yarısını tencereme ekliyorum. Yarısını döktük. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bu piştikten sonra diğer yarısını ekleyeceğiz. Kekimiz 10 dakikadır pişiyor. Şimdi kürdan testi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz pişmiş. Şimdi bunu alacağız. Diğer kalan harcımıza ekleyeceğiz. Şimdi tekrardan yağladım. Şimdi üzerine kalan harcımı ekliyorum. Harcımızı ekledik. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kekimiz de pişti. Şimdi kürdan testimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da bir kaba alıyorum. Hepsi için bir kaşık nişasta, bir kaşık un, bir yemek kaşığı, yarım çay bardağı şeker. Şimdi bunları karıştırıyorum. Şimdi de 2 su bardağı sütümü ekleyip ocağa alacağım. Şöyle. Topak kalmaması için iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Şimdi ikinci bardak sütümü ekliyorum. Şimdi bunu ocağa alacağız. Şimdi bunu burada kaynayana kadar pişireceğiz. Şekilde muhallebimizi ocaktan aldık. Biraz beklettik. Şimdi üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Şimdi de çırpacağım. Biraz karıştırıyorum önce.
Şimdi biraz çırpacağım. İlk pastamızı Y şeklinde kestik. Şimdi ikincisini de üstüne koydum ve kesiyorum. Kenara alıyorum. Üzerine muhallebimizi sıkıyorum. Şimdi üzerine muz koyacağım. Siz çilek falan da koyabilirsiniz. Muzlarımı dizdim. Üzerine diğer kekimi kapatacağım. Şimdi ikinci katımızın üzerine muhallebimi sıkıyorum. Evet, güzelce sıktım. Şimdi bunu güzelce yayacağım. Şimdi bir yaydım. Şimdi üzerine biraz kakao serpeceğim. Şimdi üzerine biraz da damla çikolata koyacağım.
Pastamız bitti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.